Çilek reçeli tarifi. Çileği yıkayıp suyunu süzdürelim. Bir kat şeker, bir kat çilek olacak şekilde tencereye alalım. Üzerine yarım çay bardağı su ekleyelim. Kapağı kapatıp bir gece bekletelim. Yüksek ateşte 20 dakika köpüklerini alarak kaynatalım. 1 tatlı kaşığı limon tuzu ekleyip karıştıralım. 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alalım. Reçelimizi sıcakken kavanozlara dolduralım. Kapağını sıkıca kapatıp ters çevirelim. Bir gece bu şekilde bekletelim. Serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza edelim.
Kışın istediğiniz zaman açarak tüketebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.